Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Flash iddia, Erdoğan'a suikast girişimi. Değerli izleyenler, FETÖ'cü alçakların paylaşımları sonrası sosyal medyada yürütülen algı operasyonunu köşesine taşıyan gazeteci Murat Kelkitlioğlu, Erdoğan'a suikast başlıklı yazısında dikkat çeken ifadeler kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığı sözlerini karartan solaklar, görülmemiş bir alçaklığa ve ihanete imza attı. FETÖ'cü alçakların paylaşımları sonrası sosyal medyada algı operasyonu başlatan solak troller, Erdoğan'ın öldüğüne dair iddiaları yayarak ihanet dolu ifadeler kullandı. Kalleş algıyı köşesine taşıyan gazeteci Murat Kelkitlioğlu, Erdoğan'a suikast başlıklı yazısında dikkat çeken ifadeler kullandı. Sosyal medyada başlatılan kampanyaya bakar mısınız? Erdoğan öldü. Bütün bir gece müptezeller bunun üzerine tepinip durdu. Nedir bu nefret anlamış değilim diyen Kelkitlioğlu şunları yazdı. Yetmedi, bugüne kadar yaptıklarınız şimdi de öldü algısı oluşturmaya mı çalışıyorsunuz? Bu operasyonun arkasında kimlerin olduğu açıkça ortada. Benim kabullenmediğim ülke içinde buna prim veren muhalefet çevreleri. Lafı şuraya getireceğim. Bir ara çok konuşulmuştu. Bizim bildiğimiz beş on, bilmediğimiz altmış yetmiş suikast girişimi. Evet evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik suikast girişimlerinden bahsediyorum. Bu son olay da bir nevi suikast girişimidir. Konunun bir diğer boyutu da şu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da her insan gibi hastalanabilir. Bu hastalık ağır veya hafif olabilir. Bu durum üzerinden siyaset yapmak, bir algı operasyonu oluşturmaya çalışmak haysiyetsizliktir.